Gülerce şeylere hoş geldiniz. Bugün yemek yapmıyoruz. Bugün size bu suplanın yapılışını göstermek istiyorum. Adım adım birlikte başlayalım. Bu suplaları servis olarak kullanabilirsiniz. Yapıp satabilirsiniz. Çeyiz yapabilirsiniz. Her şey yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Böyle pamuklu ya da polyester makremele yapabilirsiniz. Benimki polyester makreme. Sakın taramalı makreme almayın. Onlardan olmaz bak. Bu detaya dikkat edin. Şimdi her zamanki gibi sihirli halkayla başlıyorum. Böyle aldım. bir, iki, üç adet zincir çektim. Şuradan tutuyorum. Şu kalan ipi şöyle kontrol ediyorum. Bu ipi çektiğim zaman şu böyle gelmesi lazım. Eğer gelmiyorsa bir şeyleri yanlış yaptınız. Yani şu ipi çektiğim zaman bu halka küçülmeli. Bakın küçülüyor. Küçülmüyorsa tekrar baştan yapın. Şimdi bu ipi tutuyorum. Bak ikili tutuyorum burada ve boşluğa batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İsterseniz üçlü trabzan da yapabilirsiniz. İki. Bu boşluğa zincirimizle birlikte on üç adet olacak. Dolduruyorum. Bakın şimdi zincirle birlikte başladığım üç zincirle birlikte iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç olacak. Yani zinciri saymazsak on iki tane ikili ya da üçlü trabzan. Şimdi bakın bu ipi böyle çekiyorum. Halkamız küçüldü. Şimdi başladığım üçlü zincirin tam şu tepesine batıyorum. Batıp Bağladım. Şimdi tekrar bir, iki, üç adet zincir çekiyorum ve tam dibine bir kere batıyorum. Bu arada üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. Üçlü trabzan örüyorum. Aynı boşluğa, aynı deliğe tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Ama bunu sadece bu sırada yapıyorum. Bir daha aynı bu, bu işlemi yapmıyorum. Yani bu üç, üçlü başlangıcı saymazsak şurada arttırmış oldum. Şimdi yandaki boş deliğe tekrar batıyorum. bir, iki, üçlü yaptım ve tekrar aynı yere batıyorum. Şimdi bu şekilde bütün bu boşluklara ikişer adet batacağız. on iki adet trabzanımız vardı. Sıra sonunda yirmi dört adet olacak. Şimdi bakın, şu baştaki zinciri saymıyoruz. Ve iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. yirmi iki adet olduğu zaman burada bir adet boşluk, bir de şu zincirin dibi olacak. Şimdi her boşluğa iki adet battım ama buraya iki adet batmıyorum. Bu ar-, buraya sadece bir adet buraya batıyorum ve zincirin başladığı şu dibe batıyorum. Burada da bir arttırma yapmış oluyorum. Şimdi yine bu zincirin şu tepesine şuraya batıyorum ve bağlıyorum. Bu şekilde yaparsanız yukarıya çıkış çizginiz çok fazla belli olmaz. Çünkü genelde belli oluyor. Şimdi tekrar üç zincir çekip yukarı geçeceğim. Şimdi üç adet zincir çektim. Yine bunun dibine batıyorum.
Zinciri saymıyorum. Şimdi burada bir adet üçlü trabzan yapmış oldum. Zincirle birlikte bunu bir olarak sayıyoruz. Şimdi bakın yanına geçiyoruz. Burada altta arttırdığımızın hep ortasına arttırıyorum. Bir, aynı yere yine batıyorum. İki. Şimdi yanına batıyorum. Bir adet alttaki arttırdığımın ortasına batıyorum. Bir, iki kere batıyorum. Bu sırada yani yapmamız gereken bir tek bir çift. Ee, yapanlar bilir de bunu ben böyle detaylı anlatmamın sebebi tığı eline ilk alanlar, ilk yapmayı bilmeyenler için böyle detaylı anlatıyorum. Bilenler zaten şu anda ne anlatıyorsun biz biliyoruz zaten diyordur muhtemelen de. Şimdi bir, iki çift yaptım. Şimdi tekrar tek. Şimdi tekrar arttırıyorum. Bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Yani yirmi dörttü, otuz altı olacak bu sırada. Geldik yine sıranın sonuna. Son çiftimi yaptım. Şimdi yine bir tek ve bir çift yapmam gerekiyor. Ama ne yapıyorduk sıra sonunda? O arttırmayı şurada kullanıyoruz. Burada bir, bir de bu dipte kullanıyorum. Tek olarak yapıyorum. Sonda şurada arttırmış oluyorum ve yine zincirin tepesine batıyorum. Şimdi sayarsanız zinciri sayma, saymadan bu tepeleri sayarsanız otuz altı adet tepemiz var burada. Ben yine açıklama kısmında bu sayıları yazarım. Şimdi yine bir, iki, üç zincir çekip yine dibine batıyorum. Üçlü trabzan yaptım. Bunu bir olarak sayıyorum. bir, yanına İkinci teki yapıyorum ve arttırma yerine geldim. Yine iki tek bir çift. Şu çiftler hep üst üste gelecek. İki tek bir çift yaptım. Bir üst sırada üç tek bir çift, dört tek bir çift, beş tek bir çift. Bu şekilde devam ediyor. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi son sıraya geleyim, göstereyim. Evet, bu şekilde büyüttüm. Bakın, şurada görüyor musunuz? Arttırma kısımları hepsi burada. Bu şekilde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben on bir tekte bitirdim. Bitirmek istediğiniz anda şurası bitirmek istediğim sıra. Son sırayı hiç arttırmadan devam edeceğiz. Son sırayı arttırmıyorum. Her boşluğa batarak bitiriyorum. Şimdi oya kısmına geçelim. Sıra sonuna geldim. Bu son sıramı hiç arttırmadan yaptım. Sıra sonuma geldim ve yine bağladım. Şimdi bir, iki zincir, hemen dibine batıyorum. bir, iki, ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü boşluğa gidiyorum. bir, iki, ikili trabzan. Yeni başlayan gençler ikili trabzan onun adı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki. bir, iki zincir tekrar ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü boşluğa batıyorum. İkili trabzan yaptım yine. İpimi doladım. Yanına batıyorum.
bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç gittim. Yine ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir ve aynı boşluğa batıyorum. bir, iki. Şimdi bu şekilde devam edecek bütün sıra. Sıra sonuna geldim. Şimdi yine şurayı bağlama yerini göstereyim. bir, iki. Şimdi bazen belki denk gelmeyebilir sayılar. O yüzden bir tane iki tane kaydırma yapabilirsiniz. Şimdi bir, iki, dört, beş. İpiniz ince olabilir. Eğer ipiniz ince ise şu arada çektiğim iki zincirleri üç yapabilirsiniz. Dediğim gibi eliniz sıkıdır, gevşektir. İpten ipe de, ipe de fark ediyor. Şimdi sona geldim. İki zincir çektim. Şuraya bağlayacağım. Tam başladığım yere geliyorum. Bağladım. Bu şekilde şöyle şurada şu, şurada şu olacak. Şimdi bağladım burada ve şimdi şu ortaya, tam ortaya bir tane kaydırma yaptım ve bir, iki zincir çekiyorum. Bunu sadece başlarken yapıyorum. Sonra bir daha yapmıyorum. İpimi doladım. Şu boşluğa gidiyorum. bir, iki. on adet ikili trabzan dolduracağım buraya. Daha büyük istiyorsanız bunu üçlü trabzan olarak da yapabilirsiniz. Yani takılmayın ikili ya da üçlü trabzan olarak. Şimdi on adet doldurayım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi ipimi doladım. Şuradaki iki tanenin tam ortasına batıyorum ve bir tane ikili trabzan yaptım. İpimi doladım tekrar ve diğer boşluğa batıyorum. Burayı da on adet ikili trabzan dolduruyorum.
Sıra sonuna geldim ve başladığımız yere, şuraya başlamıştık. Oraya batıp yine kaydırma yaptım ve şu on adet ikili trabzanın şu boşluğa batıyorum ve kaydırdım tekrar. Şimdi burayı hep başlarken oluyor. Bir daha bu işlemi yapmıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. Başlarken bu, bir daha bunu yapmıyoruz ve yanındaki boşluğa batıyorum. İkili trabzan çekiyorum. Şimdi araya bir zincir ve yanındaki boşluğa batıyorum. İkili trabzan. Bir zincir, yanındaki boşluğa batıyorum. İkili trabzan, bir zincir, tam ortaya geldim ve şimdi bir, iki, üç, dört adet zincir çektim. İpiniz ince ise beş altı yapabilirsiniz. Şimdi şu dibe geldim. bir ve şu iki tane ilmeğe tığımı geçirdim ve bakın ip aldım. İpi kaydırdım. Bir adet zincir çektim. Yanındaki boşluğa tekrar ikili trabzan yaptım. Yine bir adet zincir çektim. İkili trabzan, bir adet zincir, ikili trabzan, bir adet zincir, ikili trabzan. Şimdi sona geldik ve karşıya geçeceğim. Karşıya geçerken direkt ipimi doluyorum. Hemen şu başladığımızın şuraya batıyorum. Ay pardon. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani şuraya tam şu üç başlangıca boş batıyorum. bir, iki. Bir zincir. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın göstereyim yine yere yerleştirip.
Şurada dört zincir çekip pıtırcığı yapıyoruz ve bu şekilde sıramızı sonuna kadar devam ediyoruz. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız ve zil sesini açarsanız bir sonraki tariflerle bazen yemek, bazen dantel, hepsinle, hepsinden haberdar olursunuz. Şöyle, yani bu işlemi bir, iki, üç, dört, beşincinin tepesinde bir, iki, üç, dört zincir yapıyorum. Kaydırma yaparak pıtırcık, pıtırcık bunun adı. Bir adet zincir çekip sıra sonuna kadar böyle devam edip bitiriyoruz. Zaten bitmiş halini göstermiştim. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben şimdi size şurayı da şey yapayım. Benimki kırk santim civarında. Siz isterseniz daha küçük yaparsanız bu sırayı azaltırsınız. Daha büyük yaparsanız sırayı arttırırsınız. Yani bu şekilde çok da zor değil. Küçültmek isterseniz küçültürsünüz. Benimki bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç sıra arttırdım ve on dörtte bitirdim. on dördüncü sırada hiç arttırmadım bu sıra. Sonra da oyasını yaptım. Dediğim gibi on üç, on iki de yapabilirsiniz. kırk santim bazıları için büyük olabilir. Bu şekilde suplamız tamamdır. Yapın yapın satın. Şimdilik hoşça kalın. Gülerce kalın.